Ne oldu? Bismillah, ne oluyor kız? Ne oluyor? Bu nasıl bir gürültü? Ha?
Anam, deprem oluyor ya.
Şş, ne yapıyorsun kız? Ne? Ora gelmiyor mu ses? Cahil.
Ay ya zelzele olunca ben ne yaptım biliyor musun?
Allah'ım ya Rabbim, bu ne düğün ya? Düğün desen değil. Gına, nişan, özel gün ve yemek desen o da değil. Bu nasıl zihniyet? Şş, dur. Aha. Yukarıdan geliyor.
Neyse Seyfom ya, neyse. Yat hadi, kapat gözlerini, uyu biraz daha.
Bu nasıl bir rahatlıktır arkadaş ya? Ya beynim kulağımdan çıktı girdi ya. Ama böyle olmaz, ben gidiyorum.
Ha?
Bunlara iki çift kelam etmek farz oldu açık net.
Seyfom, ayıp ya, insanların kapısına gideceksin şimdi, ayıp.
Ne? Ee?
Alışamadı şehire. Ya Seyfom, ya Seyfom. Ya Seyfom kocişim ne yapıyorsun ya? İnsanları rahatsız etme, ayıp.
Yuh! Bize ayıp olmuyor mu Sevda? Şu gürültüye bak. Karışma bak.
Ya.
Buyur evladım. Ne bakmıştın?
Sana bakmadığım kesin amcacığım. Da yani bravo. Bu yaşta bu gürültü büyük başarı.
Ne dedin anlamadım.
Gürültü diyorum amca, gürültü. Duydun mu? Aşağıda uyumaya çalışıyorum da.
He, gürültü.
Heh.
Gürültü yukarı kattan geliyor.
Vallahi de sen bile duyuyorsan gürültü büyük demek.
Ya.
Allah rahatlık versin hadi.
He. Seyfom, Seyfom ya, apartmanda yaşamaya alışman lazım artık.
Alışmayacağım işte, alışmayacağım.
Ya Seyfom ne yapayım Allah aşkına?
Buyur abi. Birine mi baktın?
Gürültüye baktım he gence. Azıcık sessiz olur musunuz diyecektim de. Ağam.
He, gürültü. Bak, hala geliyor. Ama bizden değil. Üst kattan geliyor.
Hadi yine yırttım. Abla, gürültüyü soracağım. Emme sen de yukarıdan geliyor değil mi? Vallahi şuracıkta düşüp bayılırım.
Yok, üst kattan gelmiyor.
Vallahi mı?
Gelmez. Çünkü en üst katta kalıyor zaten. Aşağıdan geliyor. Biz de çok rahatsız. Bulursanız bize de söyleyin.
Şimdiye arasak koca derenin kaynağını bulurduk. Bir sesin kaynağını bulamadık arkadaş.
Yan apartmandan geliyor olabilir mi Seyfo? Ha, olamaz mı aşkım ya? Sonuçta şehirdeyiz. Hani bunlar böyle olan şeyler ya.
Kız, sen de ne şehir meraklısı çıktın kız. İnanamıyorum sana.
Aa.
Of, ben geberdim yalnız. Şu asansörle mi insek? Yoksa vallahi bütün liflerin böyle tel tel atacak ha.
Görüyor musun bak? Apartmanda yaşamanın da bir takım <laughs> imkanları var, görüyor musun? Yorulunca hop asansöre biniyorsun, iniyorsun. Hadi gel aşkım gel.
Çağır.
Çağırdım.
Ha. Ne oldu kız?
He, ağır geldiysek herhalde ondan oldu galiba.
Allah Allah. Niye böyle oldu ki indi sevda? Kız? Geldi mi kız?
Kapı açılmıyor ki.
Ne diyorsun? Dur. Eyvahlar olsun, asansörde kaldık. Vallahi de kaldık, billahi de kaldık.